Merhaba arkadaşlar, Teknik Borsacı kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim Dağ. Bugün sizlerle beraber yarınki Merkez Bankası'ndan çıkacak olan faiz kararının ne olabileceği, bunun dolara ve borsaya etkisini inceleyeceğiz. Öncelikli olarak yasal uyarı metnimizi okuyalım. Burada yer alan yatırım bilgileri, yorumlar, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yasal uyarı metnimizin tamamını videoyu durdurarak okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu hafta gündemimizde pazartesi günü TÜFE ve ÜFE vardı. Yani tüketici fiyatları ve üretici fiyat endeksi açıklandı. Ee, olağan dışı bir şekilde, yani beklenmeyen bir şekilde düşük geldi. Ben normalde daha yüksek gelebileceğini düşünüyordum. Birçok ekonomist de o şekilde düşünüyordu ama bir tık düşük geldi. Yaklaşık olarak geldi diyebiliriz. Beklenti yıllık bazda yüzde on yedi nokta otuz iken yüzde on yedi nokta on dört geldi. Aylık bazda bir seksen iken bir nokta altmış sekiz geldi. Bu da iyi bir şey. Ee, neden diyecek ol-, olursanız çünkü TÜFE'nin her zaman, e, faizden düşük olması gerekiyor. Faizin TÜFE'den yüksek olması gerekiyor. Eğer TÜFE çok çok yüksek gelseydi bu sefer faiz artışına, e, faiz artışını zorlayabilirdi. O yüzden şu anda TÜFE'nin düşük gelmesi faizin artmama ihtimalini daha çok kuvvetlendiriyor. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden biri de üye-, üretici fiyat endeksi. Gördüğünüz üzere üretici fiyatları yıllık bazda yüzde otuz beş nokta on yedi, aylık bazda da yüzde dört nokta otuz dört yükselmiş. Yani üretici fiyatları her türlü yükseliyor. Şimdi tüketici fiyatlarına bakıyoruz ama üretici fiyatlarını çok dikkate almıyoruz. Aslında üretici fiyatları bence tüketici fiyatlarından daha önemli. Neden? Çünkü üreticilerin maliyetleri yükseldiği için bu maliyetleri her türlü mallarına veya hizmetlerine yansıtacaklar. Bunu hemen de yapabilirler. Yavaş yavaş da yapabilirler. Bu onlara bağlı. Mesela hemen yapmalarına örnek verecek olursak ayçiçek yağlarının bir, bir ay içerisinde fiyatlarının ikiye katlandığını gördük. Yani kırk lira beş litresi kırk lira otuz beş lira olan yağların, e, bir ay içerisinde yetmiş liraya seksen liraya çıktığını gördük. İşte üreticilerin ne zaman fiyatları yansıt-, yansıtacağını tam olarak kestiremiyoruz. Ama her türlü bu maliyetlerini fiyatlara yansıtacaklar. Peki bu üretici fiyatlarını yükselten en önemli etmenlerden biri ne? Genel olarak söyleyecek olursak dolar kuru. Çünkü üreticiler çoğunluk olarak ham maddelerini yurt dışından temin ediyorlar. Yurt dışından da temin ettikleri için dolar kuru ne kadar yükselirse daha pahalıya alıyorlar. Daha pahalıya aldıkları için de bunu ne yapıyorlar? Fiyatlara yansıtıyorlar. Maliyetleri yükselmiş oluyor.
Şimdi faiz oranlarımızı inceleyecek olursak şöyle bir faiz grafiğimizi açalım. Merkez Bankası'nın politika faizleri iki bin on sekiz yılında yüzde yirmi dörtmüş. Peki neden yüzde yirmi dört iki bin on sekiz yılında? Hatırlarsınız belki. Bir papaz krizi vardı. Rahip Brunson. O zamanlar dolar kuru yedi yirmi seviyelerine gelmişti bir günde. Doları uçurmuşlardı. Merkez Bankası da piyasayı dengelemek adına, ya dolar kurunu düşürmek adına ne yaptı? Mecburen faiz artışına girmişti. yüzde yirmi dört seviyelerine gelmişti. Sonrasında bu faizler yavaş yavaş indirimlere döndü. Ta ki ne zamana kadar? Şöyle bakalım. Pandemi zamanına kadar. Pandemi zamanında da geçen sene Mart ayında biliyorsunuz pandeminin en çok yoğun yaşandığı ve kapanmaların olduğu zaman o zaman. O zamanlar düşürdüler. Zaten dünyanın her yerinde faizler düşüyordu. Fakat bu sürdürülebilir değildi. Çünkü Türkiye'de de döviz problemi olduğu için, kur kri-, kur sıkıntısı olduğu için öyle söyleyelim. Ee, ne yapmışlar? Faizi burada sabit bırakmışlar. Ne zamana kadar? sekiz, sekizinci aya kadar. Sonrasında faiz kademeli olarak yükselmiş. Çünkü dolar yükseldiği için bunu bir şekilde faizle baskılamaya çalışıyorlar. Tabii ki bu da sürdürülebilir değil. Faiz sadece doların düşmesine sebep olur. Doğru. Fakat bu hükümete ne yapar? Bir zaman kazandırır. Yani faizin düşmesi için gerekli olan en önemli şeylerden biri nedir? Döviz girişinin ülkeye yapılması. Yani dövizi çekebilecek etmenlerin, yatırımcıların Türkiye'ye, işte ülkeye gelebilmesi için gerekli olan adımlar atılmadığı sürece tabii ki faiz de ne yapar? Yavaş yavaş daha da artmaya devam eder. Bu artış da sürdürülebilir değil. En son biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı yüzde on dokuza çıkarmıştı. Sonra görevden alındı. Görevden alındıktan sonra dolar yedi yirmi beş yedi otuz seviyelerinden birden sekiz liralara kadar yükseldi. Ondan sonra faiz on dokuz iken bir sonraki toplantıda on dokuz olarak mecburen tuttular. Halbuki eğer Merkez Bankası görevde kalsaydı sonrasında indirim yapar mıydı yapmaz mıydı tabii ki bilemiyoruz da. E, tabii Merkez Bankası görevden alınınca bu sefer kur problemi gene çıkmaya başladı. Hatta borsalar çok ciddi derecede satış yedi. Borsa taban oldu, öyle söyleyelim. O günü ben hatırlıyorum. İki gün neredeyse taban yedik. İlk gün bütün kağıtlar nerede, neredeyse taban, birkaç kağıt dışında. İkinci günde tabana gidip toparladı. Onu da şöyle grafiğimizden bakalım. Evet, şurada. Gördüğünüz üzere şöyle bin üç yüz seksenlere geldi ilk günde. Bakın birden nasıl bin beş yüzlerden hop bir günde şey on dokuz Mart demişiz. yirmi iki Mart, on dokuz Mart hangi güne denk geliyor bakalım. Herhalde Cuma günüydü o zaman.
on dokuz Mart. Evet. Cuma günü bir satış yedik. Doğru. Cuma günü satış yedik. Hatta bu satışın neden kaynaklandığını bilmiyorduk. Ee, bu Merkez Bankası Başkanı'nın değişeceğini içeriden haber alanlar mı vardı? Yoktu. O tartışılır tabii ki de. Sonra pazartesi günü bakın ne kadar ciddi derecede bir satış yedik. bin dört yüz doksan iki, ondan sonra bin üç yüz seksenlere kadar düştük. Salı günü düştük, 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 düştük. Geldik buraya, bir destek noktası bulduk bin iki yüz elli yedi seviyelerinden. Ondan sonra yükseldik. Yani o gün bayağı bir sıkıntı olmuştu. Hatta şu anda birçok kişinin terste kalmasının en büyük sebebi de bugün diyebilirim. Evet. Şimdi faizlerimiz ne dedik? yüzde on dokuz civarında. Peki yurt dışında durumlar nasıl? Yani biz şimdi faiz indirimi yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Onu bir tespit edelim. Öncelikle şöyle bir açıklama vardı. A B D Hazine Bakanı bir açıklama yaptı. Saçma sapan bir açıklama yaptı geçenlerde. Faiz artışının gerekebileceği mesajını verdi piyasaya. Bunu bilerek mi yapıyorlar, bilmeden mi yapıyorlar? Zaten yaşlanmış, baksanıza seksen doksan yaşında var herhalde yani. Yani faiz artışının gelebileceğini söylemesi üzerine e, A B D borsaları bayağı bir satış yedi. Yani borsalar birden düşmeye başladı o tedirginlikle. Sonrasında bir döndü. Dedi ki ya ben onu kastetmek istemedim aslında. Yani bir tavsiyede bulundum. Böyle olabilir, şöyle olabilir. Yoksa öngördüğüm bir şey değil falan, saçma sapan bir açıklama yaptı ama şu anda toparlamışa benziyor A B D borsaları. Bu açıklamayla biraz toparladı. Öyle söyleyeyim. Peki şu anda tahvil faizleri ne durumda? Biliyorsunuz en önemli şeylerden biri de A B D tahvil faizleri. Hemen bakalım, A B D tahvil faizleri yazalım. A B D tahvil faizlerinin yükselmesi doların yükselmesini tetikliyor. Bizde de dolar yükseldiği zaman ne yapıyoruz? Faizleri yükselterek doları bir şekilde baskılamaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi bu sürdürülebilir değil. Tahvil faizlerimiz de şu anda düşüyor görünüyor. Tahvil faizi grafiğimize bakalım. Evet, şu anda e, destekten dönmüş görünüyor. Burada bir atak yaptı bir altmış ikilere kadar. Ondan sonra düştü. Şimdi de bu seviyelerde gidiyor. Yani şu anda bir elli yedi seviyesinde tahvil faizlerinin de belki bir ellilere kadar gerilemesi mümkün gibi duruyor. Eğer ki bu şekilde devam ederse. Fakat şöyle bir şey var. A B D'de muhakkak bir enflasyon oluşacak. Bu enflasyon sonucu da tahvil faizlerinin ciddi bir şekilde yüzde ikilere kısa zamanda geleceğini düşünüyorum. Bu da bizim için olumsuz bir durum. Evet, şu anda yurt dışında durumun stabil olduğunu söyleyebiliriz. Evet, başka bakalım A B D vadeliler ne durumda?
Evet, vadeliler de şu anda pozitif bazıları. Mesela U S otuzda görünüyor. Standard and Poor's yani stabil görünüyor. Stabil. Avrupa DAX otuz yüzde bir nokta kırk. Avrupa rekorlar kırıyor ama bizim borsaya maalesef şu anda yansımıyor. Çünkü yabancılar yatırım yapmakta çekiniyor anladığım kadarıyla. Hatta o Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alındığı zaman da birçok yabancının satış yaptığını da gördük. Hatta ciddi derecede satış yapıp böyle blok blok satışlar yapıp çıktıklarını gördük. O yüzden şu anda yabancıların borsaya gelme ihtimali düşük gibi duruyor. Yavaş yavaş gelebilirler. Yani yurt dışında durumlara baktığımız zaman bizim için kötü bir durum yok gibi duruyor. Peki bizim için e, nasıl bir tahmin yapmışlar? Bakalım Morgan Stanley ve J P Morgan ne demiş? Faiz kararıyla ilgili faizin sabit tutulabileceğini söylemişler. Peki faizler ne zaman indirilebilirmiş? Faizlerin de Eylül ayı gibi indirileceğini düşünüyorlar. Yani yarınki faiz kararının ben de stabil olacağını düşünüyorum. Yani sabit tutulacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü şu anda Merkez Bankası'nın elinde indirebilmek için bir done yok. Dolar kuruna da baktığımız zaman sekiz otuzlu seviyelerde. Eğer ki Merkez Bankası olur da göstermelik olarak bile bir indirim yaparsa elli puanlık, yüz puanlık kesinlikle çok büyük bir hata yapmış olur. Bu dolar kurunu tetikler. Yani bu sefer bir sonraki toplantıda da tekrar faiz indirecek mi indirmeyecek mi şeklinde bir kararsızlık oluşur. Bu kararsızlıktan dolayı dolar kuru yukarıya gidebilir. O yüzden Merkez Bankası'nın muhtemelen büyük ihtimal olarak düşünüyorum faizleri sabit tutacağını düşünüyorum. Faizleri indirme şansı yok. Zaten yükseltme şansı da yok. Öyle bir şeye de gerek var mı? Gerek yok gibi duruyor. Çok yükselteceğini de düşünmüyorum. Yani hiç yükselteceğini düşünmüyorum, pardon. Ama faizleri indirmek için de şu anda bir fırsatının olmadığını görüyorum. Faizleri indirdiği anda bu dolar kurunun hızlı bir şekilde dokuz liralara fırlayabileceğini. Şöyle bakalım dolar endeksimize de ya dolar grafiğimize de bakalım. Bakın dolar grafiğimiz de bizim çizmiş olduğumuz destek noktasından dönmüş görünüyor. Nereden dönmüş? sekiz otuz altıdan dönmüş. sekiz otuz yedi, sekiz otuz altı. Buraya çarpıp çarpıp geliyor gördüğünüz gibi. Burada da şöyle bir sıkıntı var. Bakın şurada bir fincan oluşmuş. Şurada bir kulbu oluşmak üzere. Oldu ki eğer dolar kuru buraya geçerse sekiz kırk beşlere doğru gelecek. Yani fincan kulp formasyonunu yapmış olacak. Eğer ki sekiz kırk beşi geçerse o zaman durum daha vahim. Ne yapar o zaman sekiz kırk beşi geçerse? Şöyle biz formasyona göre gidebileceği noktayı bulalım. Hızlı bir şekilde nereye atacağını tahmin edelim.
Evet, eğer ki sekiz kırk beşi geçerse fincan kulp formasyonu oluşmuş olacak. Geleceği nokta görüyorsunuz sekiz seksen dokuz. Bu da tabii ki, e, neredeyse dokuz, dokuz liraya yaklaşmış olacak. Ve dokuz liraları da denemesi için bir sebep olacak. Çünkü burada bir formasyon oluşmuş. Burayı geçmemesi lazım. Bakın. sekiz kırk beşi doların hiçbir şekilde geçmemesi gerekiyor. Yani sürekli söylüyorum. Önceki videomda da söyledim. sekiz kırk beşi geçerse işler bozulur. Dolar kuru çok yükselir. Dolar kurunun yükselmesiyle ne oluşur bu sefer? Şunu bir geri alalım. Dolar kuru yükselirse borsamız da düşer doğal olarak. Yüzde kaç yükselmiş olur? Yüzdesini hesaplayalım. Diyelim ki sekiz kırk beşe geldi. Yüzde beşlik bir yüksel-, yükseliş olmuş olur. Yani buraya geçtiği anda bu bugün de olabilir. Birkaç günde de olabilir ama hızlı bir şekilde tepki alır. Yani şu anda dikkat ederseniz buradan satış yiyip duruyor sekiz kırk beşten. Olumsuz bir durum olursa, olumsuz dediğim durumda yarınki faiz kararı. Faiz kararı olur da indirime yönelik bir karar çıkarsa faiz kararından, o zaman dolar için durum vahim. Borsa için de vahim. Yani dolar için pozitif yönde, yani dolar yükselir. Borsamızda dolar yükseldiğinden dolayı düşebilir, satış yiyebilir. Evet, borsamıza bakacak olursak borsamız şu anda destekten dö-, dönmüş gibi duruyor. Tabii şurada bir doji oluşmuş gördüğünüz gibi. Dojiler ne demek? Dojiler kararsızlığı temsil ediyor. Yani alıcı ve satıcılar tam olarak bir karar veremiyor. Anladığım kadarıyla da yarınki faiz kararını bekliyorlar. Eğer faiz sabit tutulursa, piyasada böyle bekliyor. Piyasa beklentisinde olursa o zaman borsa biraz daha yukarıya doğru gidebilir veya buralarda durabilir. Önemli olan yabancının da borsaya giriş yapması. Yabancı şu anda yavaş yavaş alım yapıyor gibi duruyor ama tam olarak net bir şekilde, e, yatırım yapma taraftarı değil gibi görüyor, görüyorum. Yabancıyı çekmek için daha fazla şeylerin yapılması lazım gibi duruyor. Bunun için de en önemli şeylerden biri Merkez Bankası'nın alacağı kararlar. Bir de turizmle alakalı yapılacak adım, adım, adımlar. Onun dışında pandemi. Pandemi en büyük riskimiz. Vakalar en büyük riskimiz. Vakaların düşmesi gerekiyor. Aşılamaların artması gerekiyor. Şu anda biliyorsunuz aşılarda bir sıkıntılar var. Fakat onu da bugün zannedersem bir on milyon doz mu öyle bir şey sipariş verilmiş gibi bir haber gördüm bugün. Eğer bulabilirsem.
Hindistan'da da olaylar garip ya. Heh, şurada pardon, yüz milyon doz. Türkiye yüz milyon doz Sinovac ile doksan milyon doz BioNTech ve elli milyon doz da Sputnik New Sputnik ile anlaşma imzalamış durumdadır diyor. Yani Çin'den yüz milyon doz ee, şey gelecek. Aşı gelecek. Tabii ne zaman gelecek tam olarak onunla ilgili bir tarih bilemiyoruz ama eğer yüz milyon doz aşı gelirse o zaman vakaların daha da düşeceği, vakaların düşmesiyle beraber turizmin de açılacağı. Turizm çok önemli çünkü turizm olmayınca ülkeye para girmiyor. Turizmden ciddi derecede döviz girişi geliyor. Eğer turizm bu sene de bu şekilde e, şeysiz, yani koronadan dolayı böyle yasaklarla falan devam ederse, böyle devam ederse, yani şu ankindeki vaziyette devam ederse o zaman durum vahim arkadaşlar. Dolar alır başını gidebilir. Çünkü e, dolar sıkıntımız var. Ülkeye bir döviz girişi yapılması gerekiyor. Ülkeye e, döviz de en iyi turizmden geliyor. Şu anda yurt dışında da ciddi problemler var. Yani ihracat yapılan ülkelerde görüyorsunuz. Kimileri kapanma yapıyor, kimileri işte şey almıyor, uçak kabul etmiyor, uçak uçuşları durduruyor vesaire. Bir- Birçok problemler var. Yani bu pandemi probleminin bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Pandeminin tabii ki sene sonuna kadar, hatta belki seneye kadar sürebileceği de tahmin ediliyor. Çünkü dünya çapında bir aşılama problemi var. Bu aşılamayı bilerek mi yapmıyorlar ülkeler veya gerçekten aşı mı yetiştiremiyorlar? Mesela Almanya'da anlamadığım bir şey var. Yani BioNTech, bakın Uğur Şahin de çıktı. E, BioNTech Almanya'da nasıl oluyor da hani Almanya'da üretilen bir aşı Almanya'ya yetmiyor? O da ayrı bir sıkıntı yani. Almanya'ya yetmiyor yani. Sizin kendi ülkenizde üretiliyor, size yetmiyor. E bu zaten yurt dışına satıyor adam. Yani Almanya şey diyemez mi? Kardeşim önce sen bizim ülkemize aşıla, sonra yurt dışına sat. Kalanları yurt dışına sat diyemez mi? Diyebilir. Yani bilmediğimiz garip durumlar var. Yani sonuç olarak yarınki Merkez Bankası'ndan çıkacak olan faiz kararı bizim borsamızda, dolarımızda etkileyecek, bir yön verecek. Benim tahminimce dediğim gibi faizin sabit kalacağını düşünüyorum. Ama olur da Merkez Bankası faiz düşürürse, yükseltme ihtimalini zaten kimse beklemiyor. Faiz düşürürse o zaman dolarda ciddi sıkıntılar olur. Borsada da ciddi sıkıntılar olur. Yani dolar yükselir, borsa düşer. Fakat öyle bir şey olacağını öngörmüyorum. Zaten birçok ekonomist de, birçok tahminci de bu yönde karar almış gibi duruyor. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sorularınıza hızlı bir şekilde dönüş yapmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.